Saygıdeğer arkadaşlarım, A B D Büyükelçisi Thomas Barrack adlı alçak emperyalist ajanın Suriye'de Ferhat Abdi Giller'le, İlham Ahmet Giller'le, yani P Y D, Y P G Giller'le yanına Merkez Kuvvetler Komutanı A B D'nin Cooper'ı da alarak verdikleri şu poza bir bakalım arkadaşlar. Arkalarındaki haritada ne görülüyor arkadaşlar? Bizim Hatay ilimiz de Mustafa Kemal'in benim şahsi meselem diyerek ölüm acılarıyla bile uğraşırken mücadele ederek fethedip ülkemize kazandırdığı Hatay ilimizi Suriye topraklarında gösteriyor arkadaşlar ya. Suriye sınırı içinde gösteriyor arkadaşlar. Diyor ki bu namussuz alçaklar, önce bu B O P açılımının eşantiyonu babından Hatay'ı vereceksiniz bize diyorlar arkadaşlar. A B D haydudu da diyor bunu. Şuna bakın ya. O haritanın önünde poz vermeleri rastlantısal bir durum değil. Açık, net bir mesaj. Hatay Suriye'nin olacak diyorlar. Önce. Sonra da gerisi gelecek. B O P çerçevesinde Türkiye'yi üç parçaya böleceğiz. Buna hazır olun diyorlar arkadaşlar. İşte bu emperyalist haydutların amacı, niyeti, programı, projesi bu. Ya bu alçağın gönderilmesi gerekir ya Türkiye'den bu Thomas Barrack adlı şerefsizin. Sömürge valisi edasıyla ayar çekiyor ya. Sizin için en iyisi Osmanlı millet sistemiydi diyor. Oraya geçin diyor.
Yani B O P haritasına daha kolay geçiş yapılır oradan. Onu hesaplıyor namussuz herif. Tabi sadece kendi aklının ürünü değil bunlar. Washington'da, Pentagon'da asıl onu da oynatan merkezlerin ana düşüncesi bu. Yani B O P'u yapan A B D emperyalist haydut devletinin projesi bu arkadaşlar. Oyun bu, hesap bu. Ve bir de Türkiye'de bu oyunun yerli piyonları var değil mi arkadaşlar? Kim bu? Tayyipgiller, Bahçeligiller. Kaçak saray avanesi yani. Ya arkadaşlar bu zavallılar da ne diyorlar? Ya P K K silahları bıraktı artık diyorlar ya. Ya buna eşekler inanmaz ya. Taraftarlarımız zaten akıldan, idraktan yoksun. Biz ne dersek yerler diyor bunlar. Öyle düşünüyor. Yani eşek yerine koyuyor taraftarlarını bunlar ya. Meclisteki komisyon İmralı'ya, Öcalan'ın ayağına da gitsin. Öcalan bunlara ayar çeksin diyorlar ya. Utanmadan, arlanmadan, sıkılmadan. Ama bunlarda utanma duygusu yok arkadaşlar. Ya hiç oluşmamış yahut da tümden kaybetmişler bunlar. Daha doğrusu insana dair değerlerin, erdemlerin tümünü sıyırmış, atmışlar bunlar arkadaşlar. Kabuk insan bunlar ya. İşlerinde insan bulamazsınız. Şunların daha önce şimdiki Thomas Barrack'ın, C I A'nın, Öcalan'ın kucağında oynadıkları şu konumlarının yüz seksen derece karşıtındayken, yani üç beş sene, on sene öncesindeyken yaptığı ettikleri şu konuşmalara bir bakalım arkadaşlar. Şu videolarını bir izleyelim şunların ya.
Kandil'e dönüp Selosu'ndan Apo'suna hapisteki tüm P K K'lıları çıkartacağız diyorlar. Bu Selo kim? Bu Selo Diyarbakır'da elli bir Kürt vatandaşımızın ölümüne neden olan kişi. Terörist. Onu çıkaracaklarmış. Bay Bay Kemal de bunun taahhüdünü veriyor. Söylesene Bay Bay Kemal, mecliste H D P ile neler görüştün, neler konuştun? Söyle. Söyleyemez. Kamudan ihraç edilen P K K'lıları devlete geri dolduracaklarmış. Belediyeleri istediğiniz gibi kullanmanız için örgüte teslim edeceğiz diyor. Ülkemizin güney sınırlarını Suriyelileştirerek kana ve ateşe boğmanıza izin vereceğiz diyor.
Deme
Destek vermek için atmadık takla bırakmıyorlar. Esermiş, erdemmiş, onurmuş, zerre kadar umurlarında değil.
Bu H D P denilen dinsiz, imansız, ateist olan takım. Bunların böyle bir yapısı var. H D P eşittir P K K. Eşittir Y P G, eşittir P Y D. Hiç sağa sola bunu saptırmanın anlamı yok.
Öcalan'a özgürlük söz konusu olabilir mi bu ülkede?
Şimdi bunu AK Parti olarak bize soruyorsanız böyle bir şey olamaz. Ama şu anda ana muhalefete sorarsanız ana muhalefet olabileceğini zaten açıkladı. Hem terörist başı ile ilgili açıkladılar, hem de Selo ile ilgili açıkladılar. Hı hı. Bizim kitabımızda böyle bir şey yok. Yani bunca insanı öldüreceksin, bunca insanın kanına gireceksin. Ondan sonra da kalkıp buna özgürlük diyeceksin. Böyle bir şey olabilir mi?
Hiçbir namuslu ve şahsiyet sahibi ülküdaşım P K K ile, H D P ile, Türkiye kefan biçmek için fırsat kollayan alçaklarla yan yana gelemez, aynı hizada bulunamaz.
Türkiye'yi birbirine düşürmek için P K K'nın Avrupa'da beslediği bütün müptezellere kadar, hainlere kadar, Allah'ını severseniz terör örgütünden merhamet bekleyen, terör örgütünden vicdan bekleyen vicdansızdır. Terör örgütünden, terör örgütünden burada bir kez daha söylüyorum. Terör örgütünden ahlak bekleyen ahmaktır. Terör örgütünden hukuk bekleyen ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar basit.
Askere kumpas kurdunuz, aldatıldık dediniz. Esad'la tatile gittiniz, aldatıldık dediniz. Öyle ya. P K K ile ihanet sürecine oturdunuz, masaya oturdunuz, sonra döndünüz, aldatıldık dediniz. Sayın Başbakan bence aldatıldığının şu anda yeni bir fotoğrafıyla karşı karşıya.
Doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan. Doğru adamla yola devam.
Bizde kıvırma yoktur. U dönüşü yoktur. Çark yoktur.
Anayasa sınırına çıktı, anayasayı uygulamıyor Recep Tayyip Erdoğan. Ve uygulanmadığından dolayı da hangi hakim veya savcı bununla alakalı bir takibat içerisine giriyor? Korkularından giremiyorlar. Çünkü bütün devlet müesseselerini kendine yargına alır.
Ama Cumhurbaşkanı yargılanamaz. Anayasaya göre.
Vatana ihanetten yargılanır.
Vatana ihanet dışında yargılanamaz.
Vatana ihanet suçu subut buldu. Yani tek tek süreç, çözüm süreci tek başına.
Hangi olayla?
Tek başına çözüm süreci vatana ihanet suçudur. Biraz daha detaylandırayım isterseniz. Süleyman Şah Türbesi'nin terk edilmesini hangi olay içerisinde, kılıf içerisinde irdeleyeceğiz? Vatan toprağı terk edilmiştir.
Süleyman Şah'taki Caber Kalesi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara İtilafnamesi ile Türk toprağı kabul edilmiş. sekiz, sekiz dönüm zannediyorum. E, bin dokuz yüz yirmi üçte de yedi düvelle savaştığınız bütün dünya devletlerini oranın bir vatan toprağı olduğunu da kabul ettirmişsiniz.
Uluslararası anlaşmayla, evet.
Ne yaptık efendim? Ne yaptık? Sayın Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Genelkurmay Başkanı arkalarına bakmadan oradaki askerimizi, oradaki atalarımızın mezarlarını toplayıp kaçtılar. Arkalarına da bakmadılar. Daha vahimini de söyleyelim. İddiayı yalanlamadılar çünkü. Bir H D P'li milletvekili oradan siz bizim sayemizde, yani terör örgütünün desteğiyle koridorunda çıktınız diyor.
P Y D'nin koridor açtığı bir yoldan geçti Türk askeri.
Bu daha vahim. Bu daha tehlikeli. Şimdi bu olayı siz vatana ihanet olarak nitelendirmeyeceksiniz de hangi kategoride ele alacaksınız?
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan çözüm sürecindeki rolü ve Süleyman Şah Türbesi'nin terk edilmesi nedeniyle vatana ihanet suçundan yargılanmalı.
Evet. Yargılanmalıdır. Suçu bizce subut, subut evet sabittir ama bu kararı tabii ki yargı verir.
Sabittir diyorsunuz. Evet.
Yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne
Yürekli bir savcı mı bekliyorsunuz bu konularla ilgili dava açması için?
İnşallah e, genleriyle oynadıkları H S Y K'yı ve yine genleriyle oynadıkları Emniyet Teşkilatı'nı asli mecrasına döndürdükten sonra o cesaretli insanlar ortaya çıkacak, gerekeni yapacaklar.
Evet.
Şimdi ne diyeceğiz biz bunlara ya? İnsan mı diyeceğiz arkadaşlar? Yok ya. Bunlara insan dersek kendimizin de insanlığını sorgulamamız gerekir arkadaşlar. Bunlar insan sefaleti ya. Bunlar insan değil, hayvan değil, bitki değil. Dördüncü tür bir canlı varlık bunlar arkadaşlar. Ve biz hep ne dedik? Biz bunların dahil olduğu varlık aleminden değiliz. Suretlerimizin benzeşmesi sizi yanıltmasın dedik hep arkadaşlar. Bunlar başka bir varlık türü. İşte dikkatle izlerseniz bize hak verirsiniz arkadaşlar. Bunların biri ne yapıyor? Durup dinlenmeden din alıp satıyor. Din simsarı, din bezirganı. Allah alıp satıyor, peygamber.
Kur'an alıp satıyor arkadaşlar. Cami alıp satıyor. Biri. Tayyipgiller. Ve biz iki bin yirmi birde bunlara dair bir kitap yazmışız. Ne demişiz arkadaşlar? Din alıp satma üzerine inşa edilen yirmi yıllık kriminal iktidar. Evet arkadaşlar. Bir suç örgütü bu iktidar. Ama neyle maskeliyor kendisini? Din alıp satmayla maskeliyor arkadaşlar. Öbürü Bohçalıgiller ne yapıyor? O da milliyetçilik alıp satıyordu arkadaşlar. O da onunla maskeliyor kendini. Halbuki bunlar da vatanımıza dair, Kuvayi Milliye'ye dair, Türkiye dair, Türk milletine dair, laik cumhuriyete dair zerre miktarda bir ilgi, yakınlık bulamazsınız arkadaşlar. Tam tersine. Kuvayi Milliye'nin de, laik cumhuriyetin de, Türk'ün de, Türk milletinin de, ülkemizin, vatanımızın da en avlu düşmanları bunlar arkadaşlar. İşte şimdi Thomas Barrack'ın, Öcalan'ın kucağında gerçek yüzlerini ortaya koydular arkadaşlar bunlar. Bunların alayı B O P oğlanı arkadaşlar. B O P görevlisi. Tayyip ne demişti zaten açıkça? Ben bu B O P'un eş başkanlarından biriyim. Biz bu görevi yapıyoruz demişti. Evet arkadaşlar. Ağzından çıkan bugüne kadarki tek doğru söz bu. yirmi üç yıldır B O P görevi yapıyor bu hainler arkadaşlar. İşte şimdi de işin son bölümünü hayata geçirmek için hainane girişime başladılar. En karanlık günleri yaşıyor ülkemiz arkadaşlar. Cumhuriyet tarihinin en karanlık, bu hainlerin iktidarında en tehlikeli günlerini yaşıyoruz. Aynen yüz yıl önceki mütareke dönemindeki, işgal dönemindeki günler gibi. Hatta onlardan çok daha tehlikeli, çok daha karanlık günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Hiç değilse o zaman düşman açık seçik, üniformasıyla, çizmesiyle, adıyla, sadıyla ortadaydı, karşıdaydı. Kimseyi yanıltamıyordu ama bunlar Bizden görünüyorlar arkadaşlar. Biri din alıp satıyor. Camide, minberde, mihrapta nutuk atıyor. Öbürü durup dinlenmeden milliyetçilik alıp satıyor. Bunlar yılan gibi arkadaşlar, sinsi. En tehlikelisi düşmanın bunlar. Bunlara karşı çok uyanık olmamız gerekir ve bunları bütün cibiliyetleriyle, yani gerçek kimlikleriyle, ruhiyatlarıyla tanımamız, kavramamız, bunların ihanetlerini, içlerindeki ihanet dolu ruhiyatı ve bunların Amerika tarafından oynatılan işbirlikçi, hain, vatan satıcı kuklalar olduğunu netçe görmemiz gerekir arkadaşlar. İşte onu görebildiğimiz an bunların sonu gelmiş demektir. Kalın sağlıcakla.